Yeni bölümde Nana'nın öldürülmesi emrini veren Gürcü mafyası yüzünden Nana'nın hayatı tehlikede. Ancak Yaman bu sorunu dikkatle çözer ve Nana'yı ölümden kurtarır. Yaman sayesinde mafya ile olan sorun tamamen çözülecek ve konakta mutlu günler başlayacaktır. Sonraki bölümlerde Yaman ve Nana'nın birbirlerine olan duygularını nasıl çözmeye çalıştıklarını göreceğiz. Yaman, Nana'ya olan aşkını saklamaya çalışsa da Nana'nın samimiyetini hala hissedebilmektedir. Nana, Yaman'a olan aşkını fark edince bunu itiraf etmeyi düşünmeye başlar. Ancak Yaman ve Nana arasındaki kısa süreli mutluluk bozulacak, İdris ve Nedim'in neden olduğu yeni zorluklarla karşı karşıya kalacaklardır. Ancak çiftimiz yine de bu zorlukların üstesinden gelebilecek ve birlikte mutlu olacaklardır. Ve sadece onlar değil, Ferit ve Ayşe de evlilik koridorlarından geçecek. Ancak düğünden önce Ferit, Ayşe'nin yıllardır sakladığı gerçeği, kızı sandığı Doğan'ın aslında Ayşe'nin kızı olduğunu öğrenir. Ancak bu Ferit ve Ayşe'nin mutluluğuna gölge düşürmez ve onlar da evlenmeye karar verirler. Böylece, Emanet'te seyirciyi sadece duygusal anlar değil, aynı zamanda beklenmedik olay örgüsü sürprizleri de bekliyor. Ancak sevgi, bağlılık ve güçlü dostluk sayesinde kahramanlarımız her zaman tüm zorlukların üstesinden gelebilecek ve birlikte mutlu olabilecektir.